Işıkhan açıkladı, emekliye çalışma startı verildi, tarih paylaştı. Prim ödeyenlerle ilgili çok önemli bir detay yer alıyor. Bunun yanı sıra Mehmet Şimşek'i ikna etmek zor oluyor mu diye soruldu. Bir vatandaşın emeklilere neden para veremiyorsunuz sorusuna Vedat Işıkhan direkt olarak cevap verdi. 7200 ile ilgili asgari ücretle alakalı ve EYT ile ilgili konuşmalarını yaptı. Çok önemli detaylar var. Burada çalışma ne olabilir meselesini de konuşacağız. Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyoruz ki daha geniş kitlelere bu gibi konular ulaşsın. Hızlıca başlıyorum. Vedat Işıkhan En Son Haber YouTube kanalında soruları yanıtladı ve burada manşette ilk olarak şunu söyledi. Dedi ki kamu toplu sözleşme sürecini tamamladık. Şimdi emeklilerle ilgili Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda bir çalışmamız söz konusu. Bu çalışmanın ayrıntılarını sizlerle de ilerleyen süreçte paylaşacağız dedi. Bakın, Ekonomi Koordinasyon Kurulu'yla alakalı bu toplantılarla ilgili defalarca yaptığımız videolar var. Diyoruz ya, burada karar veriliyor. Bir şey yapılacak mı, yapılmayacak mı? Mesela en düşük emekli aylığına enflasyon artışı mı olacak, daha yüksek bir artış mı yapılacak ya da hiçbir artış yapılmayacak mı? İşte Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda yapılıyor. Kim var bu toplantıda? Cevdet Yılmaz başkanlığında Vedat Işıkhan var, Mehmet Şimşek var, diğer bakanlar var vesaire. Ve bu toplantı ne zaman yapılıyor? Genelde şöyle söyleyelim, ay sonuna doğru yapıyorlar. Geçtiğimiz ay ayın 29'unda yapmışlardı. Vedat Işıkhan'ın bu açıklamaları var. Burada prim meselesiyle ilgili çok önemli bir açıklaması oldu. Dedi ki bizim için önemli bir konuda emekli aylığının belirlenmesi bizim için çok önemli. Asgari ücretten mi gösterdiniz? Hani primden bahsediyor. Daha yüksek düzeyde bir rakamdan mı gösterdiniz? Normalde ödedikleri prim gün sayısına göre aldıkları rakam 7-8-9 bin lira aralığında değişiyor. Aradaki farkı hazine veriyor. Burada kimi kastediyor? Aslında 16.881 lira alanlar o parayı almıyor. 7-8 bin 9 bin lira almaları gerekiyor. Biz onu tamamlıyoruz demeye getiriyor. Burada nasıl bir düzenleme yapılabilir? 3 şekilde sıralandıracağım. Birincisi yine en düşük emekli aylığındaki artış meselesinin tartışılma konusu. Daha önce de bunu yapmışlar. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda görüşmüşler ve bir karara ulaştırmışlardı. Aynı senaryoyu yine görüyoruz. Yıl sonu yaklaşırken şimdiden bunu görüşmeye başlayacaklar. Önümüzdeki 2 aylık süreçte de bunun tartışması geniş bir şekilde yayılacak. İkinci ve üçüncü ihtimaller daha uzun bir zamana yayılacak. Çünkü köklü bir değişikliğe sebep olacak konular.
İkincisi prim konusu. Burada da prim meselesini niye üstüne basıyorum? Çünkü burada Mehmet Şimşek'ten ciddi bir onay çıkması lazım. Şimşek primi yüksek ödemiş ama düşük maaş alanlara yönelik bir serzenişte bulunmuştu geçtiğimiz aylarda. Burada belki buraya yönelik bir düzenleme yapılabilir. Üçüncüsü ise istihdam konusunun üstüne Vedat Işıkhan sık sık basıyor ve bu konuyla alakalı konuşuyor. İstihdam konusuna gelince burada mevcut çalışan emeklilerle ilgili bir düzenleme ya da daha emekli olmamış ama emekliliği gelmiş kişileri emekli ettirmeyip iş hayatında tutmaya yönelik bir düzenleme olabilir. Işıkhan'a emeklilere neden para veremiyorsunuz diye bir vatandaşın sorusu yöneltildi. Vedat Işıkhan ne dedi biliyor musunuz? Emeklilere neden para ödemeyelim, olur mu? SGK bütçemizin %67'sini emekli aylıklarına ayırıyoruz. Allah binlerce şükür tarihi geldiğinde bankaya giden tüm emeklilerimiz emekli aylıklarını alabiliyorlar. Devlette para kalmadı diyorlar. Öyle bir şey söz konusu olabilir mi? Emeklilere destek veriyoruz, para da veriyoruz diyor. Yani mevcut emeklilerin maaşlarını alabiliyor olmasını Vedat Işıkhan emeklilere para veriliyor, çok şükür bakın biz maaşları ödeyebiliyoruz diye anlatıyor ve vatandaşın sorusuna bu şekilde bir cevabı olmuş. EYT çıkmasa emekli maaşları yüksek olur mu diye soruldu. EYT sorusu da soruldu. Vedat Işıkhan diyor ki EYT'li olanların büyük bir kısmı çalışmaya devam ediyor. Bu çok önemli bir şey. Bize prim geliyor. Genç emekliler keşke olmasa, sistemde kalıp bizler gibi kim istemez ki emekliliği? Vatandaşımızın şu kaygısını anlamış değilim. Sen yeter ki çalış diye böyle karışık bir konuşma yapıyor EYT konusuyla ama Vedat Işıkhan'ın açıklamalarına bakıldığında EYT meselesinden çok memnun değil. Zaten sürekli emekli sayısının çokluğundan bahsedip bu tip açıklamalar yapıyor. EYT çıkmasa emekli maaşları yüksek olur mu meselesine bir bakalım. Bu soruya şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki bütçeye ayırdığımız payı hesaba katın. EYT tabii hak edilmiş, bunu eleştirmeyelim. EYT'nin yaratmış mali yükle mücadele edilmenin tek yolunun istihdam olduğunu düşünüyorum diyor. Yani daha önce EYT meselesini eleştirdiklerinde çok ciddi tepkiler geliyordu. Böyle hafif bir eleştiri yapmış ama EYT çıkmasaydı emekli maaşları yüksek olur muydu meselesini de zaten ayrıca konuşacağız. Diğer yandan Mehmet Şimşek sorusunu sordular. Biliyorsunuz en çok Mehmet Şimşek ikna olmuyor, Mehmet Şimşek'i ikna etmek çok zor diye sık sık tartışmalar yapılıyor. Bu direkt olarak Vedat Işıkhan'a soruldu. Işıkhan diyor ki haklısınız ama Mehmet Şimşek üstün bir gayret gösteriyor. Sayın Şimşek'in çok başarılı bir şekilde yönettiğine inanıyorum. Zaten Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda da beraberiz diyor ama haklı olduklarını da bu soruyu soranlara iletiyor. Yani Mehmet Şimşek'ten emeklilerle ilgili, dar gelirlerle ilgili bir düzenleme olduğunda daha önce bunu kamu iş sözleşme görüşmelerinde de görmüştük. Mehmet Şimşek'in zor ikna olduğu meselesini Vedat Işıkhan onaylamış oluyor. Sonda yine konuyu özetleyeceğiz ama asgari ücretle 7200 sorusu da soruldu. Asgari ücret meselesine şöyle bir yanıt veriyor Vedat Işıkhan. Diyor ki asgari ücret diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda çok iyi bir Noktadayız. Bakın aylardır açlık, yoksulluk rakamları açıklanıyor ve asgari ücret açıklandıktan çok kısa bir zaman sonra açlık rakamları onun üzerine çıktı ve biz de bazen videolarda bunu paylaşıyoruz ama Vedat Işıkhan diyor ki diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda çok iyi bir noktadayız. Avrupa ülkelerinde karşılaştırdığımızda da öyle, Afrika'ya ya da Asya'da da öyle diyor. Diğer yandan 7200 meselesiyle ilgili açıklaması da var. Diyor ki bu konuda Maliye Bakanlığımızda çalışmaya başlayacağız. İnşallah 2028 yılından önce esnafımıza Cumhurbaşkanımızın müjde vermesi için bakanlık olup çalışıp bunu gündemden çıkarmamız gerekiyor diyor. Bakın bu 7200 konusu tam bir seçim ekonomisi meselesi. Geçtiğimiz seçimde söz verilmişti ve geldik artık 2026 yılına gireceğiz. Halen bununla ilgili bir sonuç alınabilmiş değil. Vedat Işıkhan da diyor ki açık açık, ben size onu söylemiş olayım. Seçim dönemi geldiğinde bu çalışmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan müjde olarak paylaşacak diye açıklamasını yapıyor. Şöyle bir toparlayacak olursak Vedat Işıkhan'ın açıklamalarından Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda konuşulması planlanan 3 konu. Birincisi en düşük emekli aylığının yine önümüzdeki Ocak ayında enflasyon oranında arttırılma meselesi. İkinci ve üçüncü konular biraz daha geniş kapsamlı mesele. İkinci konu prim meselesine daha önce Mehmet Şimşek de rahatsızlığını dile getirilmişti. Bu video içerisinde zaten bahsettik. Bu mesele olabilir. Üçüncü mesele ise değerli izleyenler, istihdam konusunda çalışan emeklilere yönelik ya da daha emekli olmayıp ama emekliliği gelmiş kişileri iş hayatında tutmaya yönelik bazı çalışmaları açıklayabilirler. Bunlar ihtimaller arasında yer alıyor. Emeklilerle ilgili nasıl bir çalışma karşımıza çıkacak? Burada emekliler diye belirtiyorlar ama daha önce de bunu söylemişlerdi, yapmışlardı. Fakat sadece en düşük emekli aylığı ile ilgili düzenlemeler karşımıza çıkmıştı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yine bir son dakika gelişmesi olursa sizlerle paylaşırız. Hoşça kalın.